Paranın şeyini hesabını bilmiyor. Şey yaptı mı, işine geldi mi her şeyi kendi şey yapmaya çalışıyor. Selahattin. He, Selahattin dedin mi orada bir duracaksın abi. Verse de Hüseyin'e 1000 lira 2000 lira yaptırsaydı hiçbir şey olmazdı. <laughs> İbne.
Neyse buraları silelim. <laughs>
Bu tarafı tamam. Geldik öbür tarafına. Jilet gibi kesecek senin zincirini şimdi. 36 diş mi bu?
36 diş abi. Ben sana bu motoru almadan önce Sinan abi o zaman sen bu motoru testini yaptın ama al dedin ama o zaman sen demek ki Fethiye'de bir yerdeymişsin. Oraya geldiydin. Bildiricilere. Öyle bir şey hatırlıyorum ben. Yanlış hatırlamıyorum.
Valla ben bu zoma sana o zaman denedim de al dedim o zaman. Çünkü ben kendim bir tane zomak aldım. 10 numara kesişi var baktım. Onun için de arkadaşlarıma soranlara tavsiye ettim. Fiyatı ucuz. Şeyi de çok kullanışı da 10 numara.
Evet. Abi benim kaç yıldır işim görüyor işte 10-15 yıldır.
Ha, kendi işini çok rahat görün bununla. Öyle ufak tefek işleri çok rahat görürsün. Bu adam bele gibi daha kalınlarını bile kesebilir. Zincirin iyi olur. Hiç problem değil. Yarın şeyin mahkemesi varmış herhalde. Süleyman'ın.
Ne mahkemesi abi?
Yeni evlerdeki şey var ya. Beni de çağırıyor. Akşam aradı da. <laughs> Bu davayı döndürür Süleyman yalnız. O döner abi. Hissesi varsa döndürür.
Tabii canım.
Ötekiler hissesini satmış ama ben satmadım arkadaş. Misal yani bilmiyorum da durumu.
Satmamış ha bu.
Onlar da mı satmamış?
Hayır, biri daha satmamış. Süleyman'la birlikte.
Ha, iki hisse var.
Evet.
Yalnız Süleyman kendi de mal sahibi olamaz. Satılır, parasını bölüşürler.
Evet.
Girer ihaleye birisi alır. İhaleyle sattırırlar.
Adamın yapması gereken aslında orada Süleyman'a parasını verecek. Anlaşacaktı değil mi?
Süleyman'la şey yapacak, anlaşmaya gidecek adam. Mahkemeye değil, anlaşmaya. Gel kardeş anlaşalım. Bakın sen, ben bunu aldım, yıllardır bunun içindeyim. Senin hissen varmış ama o gün öyle olmadı, bugün böyle.
Bu kılavuzu abi ne zamandan ne zaman değiştireceğiz? Yani şey çevireceğiz.
Kılavuzun şuradaki şeyi yenene kadar devam edersin abi. Şurada şeyleri var, bilyası var.
Evet.
Bu bilya yendi mi zaten kılavuz bozulur. O bilya yenene kadar kılavuz devam eder.
Peki çeviriyorlarmış bunu takarken.
Nasıl yani? Onu anlamadım.
Mesela şimdi Oregon düz yazıyor ya.
Hı.
Ters çeviriyorsun. Bu böyle. Böyle çeviriyorum.
Altın üstünü üstün altına çeviriyorsun. Hayır. Şurayı, şu gidene kadar fark etmez neresini çevirmen. Şuradaki şey gitti mi altında çevirsen, üstünde çevirsen bir şey ifade etmez. Şunun içinde şey var. Bilye var. Bilyayı dağıttı mı işi bitmiştir. Bilye dağıtana kadar hiçbir sorun yoktur. Altta çalışır, üstte. Al kardeşim. Güle güle kullan.
Sağ ol abi. Yani ara sıra çevirmeye gerek yok diyorsun ya.
Yok yok yok, çevirmeye gerek yok.